Olaylı evlilikte son dakika. İlker Ilgaz boşanıyoruz dedi. İrem Orhun telefona el koydu.
O kapıyı açtığı anı hiç unutmayacağım. Kan. Yüzü kan içindeydi. Ne yaşadığımı, ne hissettiğimi düşünebiliyor musunuz? O adamın kanı kızımın yüzündeydi. Aşk mı bu? Hastalık bu. Benim kızım aşık falan değil, benim kızım hasta. Ne olur bana söyleyin, ben kızımı nasıl iyileştirebilirim?
Bahar Hanım, öncelikle bu hastalığın sadece kızınıza ait olmadığını anlamakla başlayın.
Bu tip ilişkilerden çıkamayan kadın sayısını tahmin bile edemezsiniz. Üçüncü sayfada, alt katınızda, mahallenizde, arkadaş grubunuzda. Fiziksel, duygusal, psikolojik şiddet mağduru olup yine de o ilişkinin içinde kalan sayısız kadın var. Üstelik hepsi de ezberlediğimiz gibi aile baskısı ya da ekonomik sebeplerle ayaklarının üzerinde duramayan kadınlar değil. Mutsuzluktan kopamayan, hiç konduramayacağınız kadar kariyerli, iyi eğitimli, özgür, ekonomik gücü elinde kadınlar var. Sayısız kadın, sayısız hikaye, sayısız sebep demek. Biz anlasak da anlamasak da o kadınlar varlar ve her yerdeler.
Ben de o kadınlardan biriyim. Kız biraz daha büyüsün. Hadi şimdi de oğlan büyüsün diye diye.
Adına evlilik dediğimiz kabus gibi bir yalnızlığın içinde yıllarım geçti benim. Benim sebebim çocuklarımdı. Kızımınki travma olsun, hastalık olsun. Adı ne olursa olsun ama ben artık sonuç almak istiyorum. Ne olur söyleyin bana. Ben kızımı nasıl kurtaracağım?
Kurtaramayacaksınız.
Ne dayak yüzünden, yaşadığı travmadan, ne bu toksik ilişkiden, ne de kendi duygularından. Kendini sadece Ela kurtarabilir.
Peki bunu istiyor mu? Bana bunu söyleyin. Kızım o adamdan kurtulmak istiyor mu?
Ela, annen cevabını sadece senin verebileceğin bir soru sordu. Cevap vermek ister misin? Sen bu hastalıklı ilişkiden kurtulmak istiyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.